Kardeşlerim, biz laf üretmiyoruz. Biz kuru ideolojilerin peşinde koşmuyoruz. Biz gerilim siyaseti istemiyoruz. Bizim davamız hizmettir. Bizim fikrimiz, zikrimiz hizmettir. Bizim ideolojimiz hizmettir. Ve kardeşlerim, biz bu ülkede Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, Abazasıyla, Boşnağıyla, Romanıyla, Zazasıyla ne kadar etnik unsur varsa hep birlikte yaradılanı yaradandan ötürü seviyoruz. Bizim farkımız bu. Onun için biz bir etnik unsurun partisi değiliz. Bir bölgenin partisi değiliz. Biz tüm Türkiye'nin partisiyiz. Tüm milletimizin partisiyiz ve yetmiş altı milyonun hizmetkarı bir hükümetiz. Geçmişten ibret alacağız. Geçmişin hatalarından sakınacak, geleceği birlikte inşa edeceğiz. Kardeşlerim, her ne sorun varsa oturacak, konuşacak, samimiyetle yüreklerimizi birbirimize açacağız. Silah demokrasinin yolu değildir. Şiddet demokrasinin yolu değildir. Molotof kokteylleri demokrasinin yolu değildir. Esnafımızı, vatandaşımızı kepenklerini indirmeye mahkum etmek özgürlük mücadelesi değildir. Ne biliyorsak bunları masada konuşalım. Hepsinden öte dört yılda bir genel, beş yılda bir yerel seçimde sandık gelecek, hür irademizle, özgür irademizle gelelim, sandıkta kararımızı verelim ve bu karara da herkes saygı duysun. Olay budur. Huzurdan, barıştan, kardeşlikten rahatsız olup gençlerimizi yine ölüm tuzağına çekmek isteyenler var. Kandan beslenmeyi alışkanlık haline getiren bu çevrelere artık fesat, fırsat neyse vermeyeceğiz. Düşmanlarımızı değil, Dostlarımızı sevindireceğiz. Terörden, silahtan, şiddetten medet uman çevrelere fırsat vermeyeceğiz. Her meselenin çözüm zemini siyasettir. Silah ve şiddet hiçbir meseleyi çözmemiştir, çözemez. Silah ve şiddet acıdan başka bir şey getirmedi ve getiremez. Kardeşlerim, öyleyse silahın, şiddetin araya girmesine izin vermeyeceğiz. Bu bahar ikliminin bozulmasına, silahların konuşmasına müsaade etmeyeceğiz. Bugünlere önce Allah'ın, sonra sizlerin sayesinde kavuştuk. Sizin hayır dualarınızla, sizin desteğinizle, sizin muhabbetinizle inşallah çok daha güzel günlere hep birlikte erişeceğiz.